Dünya üzerinde görülmedik bir mezalim sürüyor. Terörist devlet İsrail çocuk demeden, kadın demeden, sivil demeden vurdukça vuruyor. Tamamen masum halka, sivil insanlara yönelik soykırım niteliğinde bir katliam devam ediyor. Bununla ilgili devlet büyüklerimiz gerekli uyarıları yaptılar. Kıyamet kopuncaya kadar da inşallah İslam sancağının taşıyıcısı ve nizama alem davasının sancaktarı Türk milleti olacak. Yine Rabbimin izniyle ben biliyorum ki inşallah çok uzun sürmez o topraklara yüzyıllardır barış ve hoşgörü getiren milletimiz, aziz milletimiz tekrar o topraklara barış ve hoşgörü getirecek.
Bizler senin kullarınız. Sen bizi sensiz bırakma. Sensiz kaldığımız gün her siz kalmaktan sana sığınıyoruz Allah'ım. Rabbim o mücahitlerden olabilmeyi bizlere ve nasip ve müyesser eyle. Zulmünü getirecek bir muzaffer ve onlara nasip eyle Allah'ım. Görünen ve görünmeyen o